Merhaba sevgili aday öğrenciler. Sizlere Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümündeyiz. Yanımızda doktor öğretim üyesi Sayın Simge Coşkun hocamız var. Aynı zamanda bu bölümünde bölüm başkan yardımcılığını yürütmekte. Sayın hocam, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bize kendinizi ve daha sonra da bölümünüzü tanıtabilir misiniz?
Merhaba hocam. Öncelikle bizleri kendimize tanıtma ve üniversite tercihi aşamasında bulunan aday öğrencilerimize hem yol gösterme hem de tercihlerini etkileyebilme şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben doktor öğretim üyesi Simge Coşkun. Öncelikle kendimi tanıtmam gerekirse ya da kendi eğitim sürecimden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Ben biraz karmaşık bir yol kat ettim. Şöyle söyleyeyim, ben öncelikle Sağlık Meslek Lisesi çıkışlıyım. Sağlık Meslek Lisesi'ni bitirdikten sonra sınavlara girerek bir hemşirelikte, özellikle İzzet Baysal Üniversite Hastanesi'nde hemşire olarak çalışmaya başladım. Bir yıl sonra ben o dönem Hacettepe Üniversitesi lisans eğitimini kazanmıştım. Orada lisans eğitimime devam ettim. Nasıl? Hem çalışıp hem okuyordum aslında lisans eğitimi sırasında. Lisansı bitirdikten sonra biraz ara verdim, dinlenme müddeti diyeyim ama sizlere de özellikle bizim istediğimiz yaşam boyu öğrenme bir kez aşılandığı zaman bu bitmiyor sanırım. Daha sonra ben lisansüstü eğitimime devam ettim. Yine Hacettepe'de hemşirelik esasları ve yönetimi tümleşik doktora programına başladım. Bu eğitimimi 2019 yılında tamamladım. Eğitimim sırasında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu'nda araştırma görevlisi kadrosu ilanı vardı. Bu ilana başvurdum, kabul edildim ve yaklaşık 6 yıldır burada ilk olarak araştırma görevlisi olarak hizmete başladım. Yaklaşık 1,5 yıldır da doktoramı bitirdikten sonra doktor öğretim üyesi unvanını aldım ve hizmete devam etmekteyim. Yaklaşık bir yıldır da bölüm başkan yardımcılığı olarak idari görevimi de yürütmekteyim. Bu arada yaklaşık 10 yıllık bir klinik deneyime sahibim. Klinikte özellikle ameliyathane, genel cerrahi, üroloji ve kalp damar cerrahisi kliniklerinde hemşire olarak görev yaptım. 2015 yılından itibaren de dediğim gibi Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi kurumunda hizmet vermekteyim. İlk araştırma görevlisi olarak başlamıştım. Yaklaşık 1,5 yıldır da doktor öğretim üyesi olarak burada görev yapıyorum. Aynı zamanda yaklaşık bir yıldır da bölüm başkan yardımcılığı görevini, idari görevini üstlendim. Öncelikle sizlere biraz hemşirelik bölümünden bahsetmek istiyorum. Hemşirelik mesleği günümüzde sağlık alanının en gözde mesleklerinden birisi olup aslında ülkemizin her bölgesindeki öğrenciler tarafından tercih edilmekte. Hemşirelik bireyin, ailenin, toplumun sağlığını ve esenliğini koruma, geliştirme, hastalık halinde iyileştirme amacına yönelik hemşirelik hizmetlerinin planlanması, örgütlenmesi, uygulanması, değerlendirilmesi Ve bu kişilerin eğitiminden sorumlu bilim ve sanattan oluşan bir sağlık disiplini. Bu noktada lisans programımızın amacı nedir diye bakacak olursak, insanı, bizim temel aslında hedef grubumuz insan. O yüzden bizler sizlere, öğrencilerimize öncelikli olarak insanın değer ve davranışlarını anlamanızı, sağlıklı ya da hasta bireyin gereksinimlerini saptayabilmenizi ve bu gereksinimler doğrultusunda da hizmet verebilecek bilgi, beceri, yetkinliklerle donatmayı, etik değerleri özümsemenizi sağlamayı ve yaşam boyu öğrenmenin de önemini benimsemiş çağdaş ve profesyonel hemşireler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Evet, hemşirelik bölümümüzde bu prensipler ışığında baktığımızda öğrenci merkezli bir anlayışla günümüzün en son teknolojilerini kullanmaya çalışarak alanında uzman öğretim kadrosu ile öğrencilere yurt dışı olanakları da sunan kapsamlı bir eğitim hizmeti veriyoruz. Hemşirelik bölümümüze baktığımızda biz 98'den itibaren lisans eğitim öğretimi hizmetini veriyoruz. Ve 2018-2019 öğretim yılı bahar döneminden itibaren de biz daha önce Sağlık Yüksekokulu olarak hizmet veriyorduk. Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde hemşirelik bölümü olarak artık eğitim öğretim sürecimize başladık. Bu arada yüksek lisans ve doktora eğitimlerimiz de devam ediyor. Lisans eğitiminizi bitirdikten sonra lisansüstü eğitiminizi de bizim bölümümüzde devam edebilirsiniz. Evet, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bir vakıf destekli üniversite. Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak biz öğrencilerimizi sizlere sayısal puanla kabul ediyoruz. YGS 2 alanından aldığınız puanlarla başvuruda bulunabiliyorsunuz. Bu noktada ben kendim de Sağlık Meslek Lisesi çıkışlı olduğumu söyledim ama bizim okulumuzda bu bölüme hem Sağlık Meslek Lisesi hem de diğer normal lise mezunu ya da işte neler vardı diğer takıldım ben ama Anadolu Lisesi, Süper Lise, farklı lise programlarından da başvuru yapabilirsiniz.
Anadolu Lisesi.
Önemli olan sayısal puanınızın yüksek olması. Bu noktada Sağlık Meslek Lisesi'nden çıkışta biraz hani bu puanı tamamlamada sorun yaşayabiliyoruz. Çünkü biz ders ağırlıklarımızı sayısal ağırlıklı görmemiş oluyoruz. Ben o sorunu yaşadığım için sizlerle paylaşmak istedim. Ama normal liseden gelen öğrenci arkadaşlarımız da evet burada farklı bir size mesleki eğitim veriyoruz. Zaten biz sizlere bu eğitimi, teknik beceriyi, teorik beceriyi kazandırabilmek adına sizler için hizmet veriyoruz. Ve bunu en iyi bir şekilde, en yüksek donanımla buradan mezun olmanızı hedefliyoruz. O yüzden buraya gelirken herhangi bir endişe yaşamamanızı istiyorum. Evet, Sağlık Meslek Lisesi mezunları biraz daha mesleki teorik bilgiyle geldiklerinden uygulamalara biraz daha aşina olabiliyorlar ya da kavramlara biraz aşina olabiliyorlar. Ama eğitim sürecinde sizler de Etkin bir şekilde çalıştığınızda bu farkı kolaylıkla kapatabiliyorsunuz. Ya da daha üstün başarılı olan öğrencilerimiz de var. Önemli olan, istekli olan sizin nerede olmak istiyorsunuz? Gelecekte nasıl bir hizmet vermek istiyorsunuz? Toplumda neler yaratmak istiyorsunuz? Nasıl bir fark yaratmak istiyorsunuz? Bunlar daha önemli aslında. Konuyu çok dağıtmadan biz birinci öğretim olarak eğitim veriyoruz. İkinci öğretimimiz yok. 4 yıllık mesleki eğitim veren bir birimiz ve öğrencilerimiz derslere katılım zorunlu. Tabii ki devamsızlık haklarınız var belirli oranlarda ama özellikle teorik derslere ve pratik derslere katılmanız, devamsızlık yapmamanız, başarılı olmanız adına bizler için önemli. Bir de sizler için önceki senelerin başarı sıralaması, taban ve tavan puanlarınıza baktığımızda 2020-2021 eğitim öğretim yılı için başarı sırası 162.846'larda, taban puanımız 347, tavan puanımız da 426 civarında. Geçen sene biz 164 öğrenci kabul ettik. Bir önceki sene 153 öğrenci kabul etmiştik. Kız erkek karışık öğrenci alımlarımız var. Eskiden erkekler hemşirelik bölümünde yoktu ama çok uzun süredir var ve giderek erkek sayısı da hemşirelik alanında artmakta. Bununla birlikte dikey ve yatay geçiş olanaklarımız da var. Bunun yanında diğer değinmek istediğim bir nokta fiziki koşulları. Kurumumuzda ya da yani okulumuzda 8 sınıf, 5 amfi, 4 uygulama laboratuvarı, 2 seminer odası, 1 toplantı odası, 2 de öğrenci üniforma değiştirme odamız mevcut. Bölümümüz bünyesinde bulunan donanımlı 4 adet hemşirelik uygulama laboratuvarı ile sizler teorik ders sonrasında öğrendiklerinizi uygulayabilmektesiniz ve klinik uygulamaya hazır bir şekilde başlayabiliyorsunuz. Okulumuzda bulunan bilgisayar laboratuvarları ve kablosuz internet ağı ile de sizlere kesintisiz teknolojik destek sağlamayı hedefliyoruz. Evet, özellikle bazı öğrencilerimizden de çok geliyor bu soru. Araştırmanız çok güzel, sevindirici. Akademik kadromuzdan bahsedecek olursak oldukça donanımlı olduğumuzu düşünüyorum. 3 profesör, 1 doçent, 12 doktora öğretim üyesi, 5 öğretim görevlisi, 11 araştırma görevlisi ile eğitim, danışmanlık ve araştırma faaliyetleri yürütüyoruz ve okulumuzdaki toplam öğrenci sayısı da şu an için 690. Derslerimiz ve içeriklerine değinecek olursak, evet, biz mesleki bir eğitim yapıyoruz. Bu nedenle hemşirelik bölümümüzde hemşirelik esasları, iç hastalıkları, cerrahi, doğum ve kadın sağlığı, çocuk sağlığı, halk sağlığı, hemşirelikte yönetim, ruh sağlığı, hemşireliği alanlarında öğretim üyelerimiz ve öğretim elemanlarımızla sağlığın korunmasından hastalığa doğru alanlarda uzmanca verilen çok sayıda bu dersleri destekleyecek seçmeli ders alternatifini kapsayan bir eğitim hizmeti veriyoruz. Bu noktada Dersleri öncelikle teorik olarak hocalarımız anlatıyor. Daha sonra ilgili teorik dersle ilgili laboratuvara girerek laboratuvarda uygulaması olan derslerin uygulamalarını gerçekleştiriyorsunuz. Öğretim elemanımız yapıyor, uygulamayı gösteriyor. Daha sonra sizden aynı uygulamayı yapmanızı ve uygulamayı pekiştirmeyi bekliyoruz. Daha sonra da özellikle Bolu içerisindeki özel ya da devlete bağlı olan kurum ve kuruluşlarda yasal süreçlerde izinleri alarak sizleri mutlaka staja çıkıyoruz ve klinik ortamda da size gözetmen olarak bulunan bir akademik hocamızla birlikte uygulamaları gerçekleştiriyorsunuz. Eğitim sürecinize bunlar da dahil. Bu noktada tabii en sıkıntı çektiğimiz noktalardan birisi online eğitim sırasında bizim uygulamalı bir alan olmamız. Ama bu süreçte biz online eğitimlerimizde etkili bir altyapı ile kesintisiz bir şekilde pandemi döneminde de eğitimlerimizi sürdürdük. En büyük dezavantajımız biraz önce de söylediğim gibi uygulamaların laboratuvar derslerini gerçekleştiremememiz. Ama bunu nasıl tolere etmeye ya da sizi buradan mahrum bırakmamaya çalıştık? Videolar mutlaka her öğretim elemanı dersiyle ilgili izletmeye çalıştık. Kendimiz video çektik, onları paylaştık. Videolar üzerinden uygulamalarla ilgili tartışmalar yürüttük. Onun dışında öğrencilerimize ödevler verdik. Onların kendi koşulları, ortamları uygun verdiği ölçüde uygulamaları yaparak bize video çekerek göndermelerini istedik. Bu şekilde bir tabii ki bazı hala eksiklikler olabilir ama bunun dışında biz yaz staj programı, normalde bizim yaz stajımız yok. Bu dönem için yaz stajı ekledik ve öğrencilerimiz özellikle ikinci sınıftan itibaren klinik staja çıkmaya başlıyor bizim öğrencilerimiz. İkinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz için kendi bulundukları illerde ya da ayarlayamayanlar Bolu içerisinde belirli dönemde kısa süreli de olsa klinik staj yapmaları için çalışmalarımızı yürüttük ve bu dönem bir yaz stajı uygulaması başlattık. Onun dışında son sınıf öğrencilerimize özellikle mezuniyet öncesi bizim bir internlük stajı dönemimiz var, son dönem uygulamamız var. O öğrencilerimizin aşılamasını yaptırarak internlük stajı uygulamasına çıkmalarını sağladık ve bu dönemi bu şekilde atlattık. Evet, lisans öğrencilerimiz lisans eğitimi boyunca dershanedeki biraz önce dediğim gibi teorik eğitim, uygulama laboratuvar uygulamalarının yanı sıra tedavi ve rehabilite edici hizmet veren kamu ve özel sektöre ait sağlık kuruluşlarında uygulamalı eğitim alıyorlar ve sizler de alacaksınız ve lisans eğitiminin sonunda da hemşire olarak hemşire unvanı ile buradan mezun olacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar sizlerin yabancı dil yeterliliklerini artırmak amacıyla 2016 yılından itibaren hemşirelik bölümüne girişte isteğe bağlı Hazırlık eğitimi verilmekte, İngilizce hazırlık eğitimi. Ayrıca Erasmus anlaşmaları ile de eğitim öğretim döneminde ya da staj döneminde yurt dışında eğitim alabilme olanağımız da var bizim bölümümüzün. Ve özellikle anlaşmalı olduğumuz üniversiteleri sitemize girerek bakabilirsiniz. Ve buraya gelmeden önce mutlaka ya da eğitim sırasında Erasmus için hangi şartlar aranıyor, sizin hangi yeterliliklere sahip olmanız gerekiyor, bunları incelemenizi ve lisans eğitiminde mutlaka bu tecrübeyi yaşamanızı sizlere tavsiye ederim. Diğer açıdan hemşirelik mesleği insanlara yardım etmeyi amaçlayan, bilim ve sanattan oluşan bir meslek olması nedeniyle öğrencilerimizin ilgi düzeylerini karşılayabilecek, hobi edinmelerini sağlayabilecek tenis, yüzme, yaratıcı drama, resim, müzik, seramik ve benzeri derslerimiz de mevcut ve bunları seçmeli olarak her dönem bir ya da iki almanızı destekliyoruz danışman hocalarımızla. Fakülte bünyemizde de başlıca futbol, futsal, basketbol ve voleybol takımları yer almakta. Pandemi öncesinde özellikle biz hemşirelik bölümü olarak da yine bizim bölümümüzde var bu gruplar, takımlar arkadaşlar. Halk oyunları ekibi kurmuştuk ve özellikle hemşirelik haftamızda bir gösteri çıkarmıştık. Pandemiden sonra bu gruba ara verdik ama pandemi biter eğer yüz yüze eğitim olursa bu tür öğrencilerimizle de mümkün oldukça etkinlik yapmayı çalışıyoruz. Evet, sadece bizim bölüm alanı değil, üniversitede de çok çeşitli dallarda kendinizi geliştirebileceğiniz, sosyal faaliyetlerini sürdürebileceğiniz kulüplerimiz var. Halk oyunları yine, tiyatro, müzik, dans, sanat, sporun çeşitli alanlarındaki kulüpleri mutlaka araştırmanızı, bu kulüplere üyelik yaptırmanızı, sosyal çevrenizi artırmanızı ve kendinizi bu anlamda desteklemeniz sizler için önemli ve biz bunları mutlaka öneriyoruz. Onun dışında hem eğitiminizi destekleyecek belki akademik anlamda sizi, hem de sosyal anlamda sizi destekleyecek Türk Hemşireler Derneği var. Belki bilginiz ya da alana, bölüme giriş yaparsanız duyacaksınız. Bunun bir kolu da Öğrenci Hemşireler Derneği var. Bu derneğe aktif olarak katılabilirsiniz. Bu derneğin etkinliklerine katılabilirsiniz. Aktivitelerde yer alabilirsiniz. Kongre, sempozyum, çalıştay, webinarlarda katılıp aynı zamanda görev de alabilirsiniz. Bazı öğrencilerimiz çok aktif ve bizleri de çok onur ediyorlar. Öğrenci Hemşireleri Derneği'nde aktif rol alarak webinarlar düzenliyorlar ve ortak çalışmalar yürütüyoruz ya da ortak etkinlikler yürütüyoruz. Bunlar da sizin akademik anlamda kendi gelişiminiz için oldukça değerli. Bunun dışında sizler için her yıl mutlaka kariyer sempozyumu düzenliyoruz ve bu kariyer sempozyumunda da aslında hemşirelik geleceğinizle ilgili siz nerelerde çalışabilirsiniz, mezuniyet sonrası sizi neler bekliyor? Sadece klinik anlamda değil de aslında çok geniş bir yelpazede iş olanağımız var. Bunlardan da size bilgi vermeye çalışıyoruz.
Evet, dediğim gibi hemşire olarak mezun oluyorsunuz ama biraz da mezuniyet sonrasından sizlere bilgi vermek istiyorum. Mezun olduktan sonra sizi ne bekliyor? Hemşirelik dünyada ve Türkiye'de toplumun çok gereksinim duyduğu, sayısal olarak eksikliği yaşanan ve çok çeşitli alanlarda istihdam edilme olanaklarına sahip bir meslek. Mezuniyetten hemen sonra işe yerleşen mezunlarımız ülkemizde ve yurt dışında koruyucu, tedavi edici ya da rehabilite edici hizmet veren kamu ve özel sektöre ait sağlık kuruluşlarında, okullarda, iş yerlerinde, huzurevlerinde, bakım evleri gibi kurumlarda hemşire, eğitim hemşiresi, özel dal hemşiresi, özel dal hemşiresi burayı bir açmak istiyorum. Diyabet, enfeksiyon, hemodiyaliz gibi farklı birimler var. Buralarda kendinizi geliştirerek farklı çalışma alanlarında da yer alabilirsiniz. Yönetici hemşire, ayrıca ilaç, sigorta şirketleri, medikal tedavi ve bakım ürünleri sanayinde araştırmacı, danışman olarak çalışabiliyorsunuz. Formasyon eğitimi alarak orta öğretim kurumlarında öğretmen olarak çalışabilirsiniz. Yüksek lisans eğitimini tamamlamış hemşireler alanda çalışırken uzman hemşire statüsüne ulaşmış oluyorsunuz. Ve bunların yanı sıra da mezunlarımız biraz önce bahsettiğim gibi yüksek lisans doktora eğitimini tamamlayarak ya da yüksek lisans doktora eğitiminin sırasında hemşirelik eğitimi kurumlarında akademisyen olarak görev de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada kendime örnek verebilirim. Ve üniversitemizin de sizlere lisans eğitiminizin yanında yüksek lisans ve doktora programları ile de akademik ilerlemenize olanak sağladığını da tekrar değinmiş olayım. Hemşirelik mesleğinin çalışma yelpazesi biraz önce bahsettiğim gibi oldukça geniş. Mezunlarımız iş bulma sıkıntısı yaşamamakta. Kaliteli eğitimle birlikte sosyal olanakları ile gelecekte fark yaratacak profesyonel hemşireler yetiştirmek temel hedefimiz. Ve bölümümüzle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Bu bilgilerin hepsi ve özellikle ayrıntılı olarak ders programlarımız, içeriklerimiz sitemizde yer alıyor. Yine dediğim gibi düzenlediğimiz güncel aktivitelerden de orada sizlere bilgilendirme yapıyoruz. Sadece bizim bölümümüz için değil, tercih öncesi geleceğinizi planlarken bu meslek sizi mutlu edecek mi? Gelecekteki hayaliniz ne? Nerede olmak istiyorsunuz? Ve o hayale ulaşabilmeniz için sizin hangi yetkinliklere ihtiyacınız var? Hangi donanımlara sahip olmanız gerekiyor? Bunları düşünerek mutlaka üniversitelerin web sitelerini incelemenizi, olanaklarını incelemenizi, sosyal hizmetlerini ve belki de konumunu bile incelemeniz gerekiyor. Ve son olarak Bolu'nun konumundan da bahsedecek olursak hem Ankara'ya hem İstanbul'a yakın olması, doğal güzelliklerinin olması, sportif aktiviteleri belki daha aktif yapabileceğiniz bir yer olması açısından da tercihlerinizde düşünmenizi, fikrinin yer almasını sizlere öneririm. Teşekkür ederim.
Sayın Hocam, bu vermiş olduğunuz detaylı ve doyurucu bilgiler için gerçekten tüm aday öğrencilerimiz adına ve velileri adına çok teşekkür ederim.
Bu bilgileriniz sadece bizim üniversitemizdeki hemşirelik bölümümüzü tercih edecek öğrenciler için değil, tüm ülkemizde bu mesleği, bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilerimiz için bir çığır açacaktır. Çok doyurucu bilgiler oldu gerçekten. Kafalarındaki bütün soru işaretlerine cevap verdiniz. Benim de sorularım vardı ama hepsini bol miktarda açıklayıcı bilgilerle cevaplamış oldunuz. Ama ancak gelen sorulardan aklımda ve not defterimde bir soru vardı. Onu da bir sormak istiyorum. Müsaadeniz olursa.
Tabii ki hocam.
Öğrencilerimiz şeyi merak ediyor. Stajın kaçıncı dönemlerde ve nerelerde yapılabildiğini ve ayrıca sadece Bolu'da mı, Bolu dışında kendi memleketlerinde de staj yeri ayarlayabileceklerini ya da ayarlayıp ayarlayamayacaklarını merak ediyorlar. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Biz staj olanaklarımızı Bolu ili sınırları içerisinde buradaki mevcut koşullarımızda üniversite hastanesi, devlet hastanesi, bazı özel üniversite anlaşma yapabildiğiniz dönem başında kurumlara da staj planlamamızı yapıyoruz. Özellikle ikinci sınıftan itibaren, yani ilk birinci yıllarında öğrencilerimiz staja çıkmıyor. İkinci yıllarından itibaren eğitim öğretim sürecinde klinik anlamda staja çıkmaya başlıyorlar. Ama sadece Bolu ili sınırları içerisinde tercih ediyoruz. Çünkü biz burada mutlaka hangi alanda ders alıyorsa, örneğin cerrahi hastalıklar hemşireliği alanında o dönem ders alıyor. O aldığı dersle ilgili klinik staja çıktığında da cerrahi kliniklerinde öğrencimiz staja çıkıyor ve mutlaka başında bir öğretim elemanımız ya da öğretim üyemiz bulunuyor öğrencinin. Hem onun oradaki yabancılamaması, ortama alışması sürecinde hem eğitim öğretim süreci öğrencinin değerlendirilmesi, öğrencinin dikkatini çekilmesi gereken konularda onun desteklenmesi yeri geldiğinde yalnız kalmaması staj süresinde öğretim elemanı gözetiminde stajlarımızı tamamlamayı hedefliyoruz ve genel planımız bu şekilde. O yüzden hani il dışında bir staj tamamlamalarını istemiyoruz. Dediğim gibi sadece pandemi dönemi koşulları nedeniyle biz yaz stajını kendi illerinde yapabilmelerini önerdik ama normalde bizim eğitim sürecimizde yaz stajı yok. İnternlük stajımız var son sınıflardaki öğrenciler için. O da son sınıfın son dönemi, yaklaşık 3 ya da 4 günlerini klinikte aktif hemşirelik uygulamalarıyla geçiriyorlar. Dediğim gibi ikinci sınıfta itibaren staj eğitimleri başlıyor. Dördüncü sınıfın sonuna kadar da devam ediyor.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Son sorum da bütün hocalarımıza sorduğum bir soru.
Evet.
Bir öğretim üyesi olarak bölümünüzdeki eğitim, öğretim gören öğrencilerinizde gözlemlediğiniz bir konuyu soracağım. Bolu küçük bir şehir. Ankara, İstanbul arasında konumlu. Komşularımız, büyük şehirler var. Bazı diğer şehirler de var. Bu Bolu'ya gelen öğrenciler genellikle Bolu'dan ve kampüsümüzden şikayetçi oldular mı? Bunları gözlemlediniz mi? Herhangi bir problemleri size aksettirdiler mi?
Biraz düşünmem gerekecek sanırım.
Kampüsümüzün olanakları gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir şikayet ettikleri sorun, en çok karşılaştığınız problem, size aksettirdikleri olaylar oldu mu? Yani bizim imkanlarımız kampüsümüzde mesela alışveriş merkezi, yemekhane, işte tesisler, imkanlar, hocam buraya geldik ama böyle böyle problemim oldu diyen öğrencileriniz oldu mu?
Aslında Bolu küçük bir il baktığımızda. O yüzden yaşam standartlarının da ben konfor düzeyinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimizden de belki bir tık hani pahalılığa yönelik dem vurmaları olabilir. Biraz pahalı gelebilir burası. Tek başına yaşıyorlar. Tek başına bir hayat sürdürmeye çalışıyorlar. Ama onun dışında da konaklamayla ilgili burada yurtlar, hani devlet yurtları mevcut. Çok rahat konaklayabilme, ulaşım açısından rahatlıkla ulaşım kullanabilme ya da kampüs içerisinde kalırlarsa zaten kampüs içerisinde nasıl diyeyim, yemek yiyebilecekleri alanlar olsun, işte alışveriş yapabilecekleri, temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, bulabilecekleri mekanlarımız da var. Aktivite merkezimiz içerisinde alışveriş yapabilecekleri market, yemek, restoran gibi alanlar da mevcut. Yine merkezde de her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeydeler. Onun dışında doğa güzelliğini zaten hani burada tekrar değineyim ama bahsetmeye bile gerek yok belki. Kampüsümüz zaten küçük bir orman havasında. Dediğim gibi sportif faaliyetleri çok aktif bir şekilde yerine getirebilirler. Bolu'nun çevre illerine çok yakın bir şekilde ulaşabilecekleri göllerimiz zaten kampüsümüzde de en yakın Gölköy var. Gölcük, Abant gibi çok yakın oralara gidip keyifli vakit geçirebilirler. Eğer çok fazla biraz daha kozmopolitan, hani büyük şehir ya da farklı aktivitelere yönelmek isterlerse belki Ankara, İstanbul çok yakın dediğim gibi. O yüzden aslında beklentilerini karşılayabilecek ve rahatlıkla konforlu bir şekilde öğrencilik hayatlarını geçirebilecekleri bir şehir olduğunu düşünüyorum Bolu'nun.
Sayın Hocam, bize vakit ayırıp bu güzel açıklamaları yapmış olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.